Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Nereye geldik? Evet amcamların bahçeye. Nasıl Mehmet amcam?
İyiyiz amcam, iyiyiz.
Seni de özlemiş takipçilerimiz. Sağlığın saatin yerinde mi diye soruyorlar.
İyi. İyi iyi, Allah'a çok şükür. İyileşmeye çalışıyoruz. Ne yapalım?
İyisin iyisin. Dipçik gibisin, maşallahın var.
Bu sefer bel kesilerse hemen olma işte.
<laughs> Ya zamanla tabii. Ama iyisin yine.
İyiyiz Allah'a şükür canım. Yani çabuk topladık. İlaçtır, gereçtir. Kilo ayık yani düşük olsa olacak da kilo düşüremiyoruz ya.
Düşer o da be.
Ne yaparsan yap. Evet.
<laughs>
Aynı, şu anda aynı duruyor da bir kilo iniyor, bir kilo çıkıyor, belli olmuyor işte.
Yürüyüşleri biraz daha arttıracaksın ufak ufak. Belki.
Yok ya, yürüyüşün ilgisi yok, yemeğin ilgisi var.
Ya tabii başta o, onu demeyeyim dedim de.
Ya yemeğin ilgisi var. Ben bilmem, biliyorum da. Ama ne yapayım? <laughs> Ne yapacağım ki?
<laughs> Yemeği seviyoruz diyorsun.
Evet.
<laughs> Şimdi ne yapacağız bugün? Ne diyorum, burada yavşaklar mı var diyorsun içeride?
Onu dırmıkla dışarı çıkaran bir kökleyen de var.
Tamam. Şimdi.
Dırmığın sapını taktır ben.
Tamam. Şimdi dostlar.
Oradan
El çapamız geldi. Hatırladınız mı Mustafa'nın el çapası? Efendim?
sopa gibi çıkar. Ha?
Şimdi alacağım tırmığı da alacağım içine ilk önce.
Ha? O bloklar var ya kenardan öyle. Onlar dışarı öyle sıyıralım da dışarı atalım.
Tamam. Alırım şimdi onları dışarı. Ondan önce burada ekili alan vardı, hatırlıyorsunuz burayı zaten bu eski videolarda bu seranın yapımı eldeki malzemelerle. Tabii bu eldeki malzemeler biraz eski olduğu için iyice delindi. Neyse zaten nadasa yatıracağız burayı. Burada işte biberler, domatesler falan vardı, o görüntüler de var. Şimdi onlar tabii bitti, hasat edildi. Bunlara yavşak basmış. Yavşak da bitin küçüğü herhalde. Biz de bitlenmesek bari burada. Neyse yapacak bir şey yok, bir şekilde yapılacak burası. Şimdi tırmıkla onları sökeceğim, dışarı alacağım. Sonra da el çapasıyla dalıp buraya güzel bir çapalayacağım. Çapaladıktan sonra üstüne bir siyah naylon atacağız ki hani otlar basmasın. Nadasa bırakacağız. Toprak dinlenecek, zenginleşecek. Ekim zamanı da kaldıracağız naylonu. Ondan sonra ekim yapacağız. O aşamaları zaten gün be gün zamanla size göstermeye çalışacağım. Hadi o zaman başlayalım. Bir yanlış anlaşılmayı düzeltelim dostlar. Az önce yavşak dediğim şey aslında yapışakmış. Yani şöyle ki göstereyim. Şöyle yapışan anlamına gelen böyle bir ot. Ben ne yaptım o arada? O işte biberlerin sırıklarını söktüm. Kalan dallarını kökledim. Bir kısmını çıkardım attım işte. Şimdi şöyle çapalıyorum. Fazlalık otları çekiyorum. Ya buralar falan köklenmesi lazım. İşte şuraları falan bir çapalayacağım, temizleyeceğim. Ondan sonra artık çapaya hazır hale gelecek.
Şimdilik tırmıkla ilerliyorum. Birazdan Yeter yenge de gelir. Onunla da karşılıklı bir sohbet ederiz. Burada gelecekte neler yapılacak, ne olacak, ne bitecek ondan daha detaylı bilgi alırız. Hadi o zaman işe devam edelim. Evet yenge, yine sera düzenlemeleriyle beraberiz. Uzun bir aradan sonra.
Aynen.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
<laughs>
Geldiğime sevindin mi?
Çok.
<laughs>
<laughs> Çok gücüm yetmiyor benim buraya.
Geçen sene de sen de bayağı yapmıştık, ekmiştik, işte bağlamıştık, etmiştik.
Aynen.
Yeme kısmında ben gitmiştim. Bu sene inşallah kalıp yiyeceğim. Bak bol bol ona göre.
Ona göre yap işte.
<laughs> İşte ona göre yapıyorum zaten bak.
<laughs>
Yapışakları ben bunu az önce yanlış sandım.
Fareye bak. Nasıl gidiyor?
Yavşak zannettim, yapışakmış meğerse.
Yapışak.
He.
Ona bir ayrı bir şey daha söylüyorlar da onu bilmiyorum.
Buraları da hep Akşin kazdı değil mi?
Akşin'le şey işte Umay. Umay buradayken ikisi kazdılar.
He, gerçi doğru. Kazmayı seviyorlar. Bari adam akıllı kazsınlar da bize de ekim alanını hazırlasalar.
Bak. Şu an bir bıraksak burayı var ya, şurada ısırgan otu bak.
<laughs>
Ekmiş gibi çıkmış orada ısırgan otları.
Evet, boydan boya o diplerde de var.
Her yer ısırgan otu.
Şimdi zaten
İnsanlar bu ısırgan otunu yiyor.
ısırgan otu lezzetli olur ama sanki.
Ben hiç yemedim de.
Böyle salatasını ben yemiştim.
Isırmıyor mu acaba? Yıkadıktan sonra demek ki ısırmıyor.
Yani güzel soyduktan sonra dışını zeytinyağı, limon, sarımsak. Oh.
Ha. Da işte maalesef halledeceğiz burayı bugün.
Biraz da haşlayınca.
Çıkmasın.
Evet, burayı hallediyoruz şimdi, temizliyoruz. Ufak ufak bayağı da kolaylandı diyeceğim de daha var bir sürü köklenecek yer.
Orası köklenmez ya. Orayla kökleme ya.
Direkt geçeyim mi üstünden?
Aynen aynen. Makineyle geçtikten sonra hem karıştırırız hem de dirgenle.
Karıştırırız zaten birbirine.
Dirgen miydi o? Ha, onunla çeki çeki veririz.
Şu tırmıkla çekeriz, dirgenle atarız.
<laughs> Dırmık. Aynen aynen. Şu dırmık.
Dırmıkla bak ben topluyorum buraya. Sonra dirgenle hop dışarı.
Aynen.
Yakacağız bunları sonra.
Baksana nasıl yapışıyor.
Yapışaklar her tarafımıza yapışıyor. Abi, batıyorlar da.
Çok pis batıyor ya. Ne biçim otmuş bu, ben anlamadım.
Sonra üstüne siyah naylon sereceğiz.
Nadasa bırakacağız.
Nadasa bırak.
Nisan'a kadar otlar yanacak.
Aynen.
Siyah naylonla.
Nisan'da da güzel ekimini yaparız. Ne ekeceğiz şimdi buraya? Biber.
Burayı sadece biber düşünüyorum. Ama şu naylon
Acık kıyıya köşeye domates bir şeye de salatalık falan da ekelim ya.
öteki seralara yapacağız. Bizim oradaki seraya.
Buraya da yapalım bir sıraya.
Bir sıra yaparız canım.
He, bir iki sıra.
Salatalık falan. Öteki şeye yaparız ya da 3-4 sıra şey, bir sıra domates yaparız, bağlarız.
Aynen. Nasıl olsa artık domatesle de ilgili, bağlamayla ilgili tecrübelerimizden paylaşalım istersen.
Da ilk önce şu
<laughs>
onu öğrendik.
Şimdi dostlar onu size de anlatalım. Biz bağlarken tabii fide halinde olduğu için domatesin sapları biraz sıkı bağlamışız. Sıkı değil aslında, boşluğu vardı ama daha fazla boşluk vermek gerekiyor.
Ben
Çünkü o büyüdükçe Haliyle dalı kalınlaşıyor domatesin.
düğüm yapmayacaksın onu. Hmm.
İp ufak olunca ne oluyor? Hop ortadan kırıveriyor değil mi?
Aynen.
Büyüyünce.
Büyüdüğü şey olunca bakıyorum domatesler kurumuş. Annem bir baktı. Sen bunu dedi nasıl bağladın dedi. Bildik bağladın dedi bana.
<laughs>
Göstermedin ki. Ondan domatesler ondan kurumuş yani.
Olsun. Tecrübe oldu. Bu sene daha böyle çiçek gibi bir sera yaparız.
Aynen.
Şunu naylonu da yenilersek cincik gibi olur.
Yenilenecek.
Geçen sene zaten bu elimizdeki naylonla yapmıştık burayı.
Nisan'da yenilenecek. Hmm.
Bu sene yine sökeriz bunu.
Naylon
Yeni bir naylon 5-10 sene götürür.
götürür. 10 sene götürmez de. Ya iyi baksan o da kedi çıkıyor burada.
5 sene
Köpekler çıkıyor şey.
Akşin hep delmiş zaten buraları tepelere. Ne işi varsa artık bu yukarılarda.
O zaman bebek de Akşin'de. Şimdi çıkamaz.
<laughs> Yukarıdan delip aşağı düşmüş falan. <laughs>
Hmm, çok felaket. Baksana halletmiş Akşin.
O zaman bize kolay gelsin diyelim ha.
Aynen kolay gelsin.
Hadi.
Sana kolay gelsin.
<laughs> Teşekkürler. Şunun yatışa bakın dostlar ya. Kız. Nasıl bir yatış bu? <laughs> Uykucu. Seni tembel. Seni tembel. Seni tembel. Ne görüyorsun rüyanda, ne görüyorsun? Ne görüyorsun? Gündüz uyuyorum, gece mi kovalıyorum diyorsun sen de baban gibi. He? He? <laughs> Hı. Hı. Dilini yedim. Güzel gözlü. Bak Umay gibi böyle onun da çizgileri var burada dostlar. Renk babasından. Cüsse de babasından tabi. Değil mi kız? Burun annesinden. Dişler bir kısmı annesinden. Bir kısmı yine babasından. Değil mi kızım? Gözlerin rengi yine annesi. Heh. Heh. Hı. Koca bebekler sizi. Koca bebekler. Koca bebekler. Cüsseniz kocaman ama içinizde çocuk ruhunuz var. Benim gibisiniz siz de. Ama yerine göre de çok hırçın ve yırtıcı olabiliyorsunuz. O özelliğimiz de benziyor size. Ama gerektiği zaman, gerektiği yerde, gerektiği kişilere karşı kullanacağız değil mi bu gücümüzü? İyilere, güzel insanlara ya da güzel yaşamlara değil. Hak edenleri parçalayacağız. Güzel kızlarım benim. Hadi neyse dostlar. Bizim el çapası çalışmadı. Ben gideceğim biraz odun kesmeye. Ondan önce kahve molası verelim. Hadi görüşürüz. Sen nereden geldin yabancı koç?
Bu bizim değil.
Hemen sürüde gördün güzel kızları, dahil oldun değil mi? Akşin. Oğlum kızım sürüye yabancı koç geliyor.
Hayır.
Vallahi takı verecek boynuzu, kötü bakıyor. Akşin sürüye yabancı koç katmak yok. Vallahi kesiyor Akşin ha. <laughs>
Ya niye kaçıyor?
Yanına kaçıyor da. Ne oldu? Yakışıklı ama değil mi? Tipe bak.
Ha, Elif teyzenin şeyi.
<laughs>
Koçu bu.
Bunlar da bekliyor orada. Teo! Yabancı koçlar giriyor sürüye. Teo arkada geviş getiriyorsun.
Bu bizim koç.
Teo'ya bakın ya. <laughs>
Ha, şunu bir çıkarayım.
Hadi.
Su şişe.
Bu bizim mi acaba? Ha bizim. Hamile koyun. 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Göbeği bayağı şişmiş ama.
Bir tane koyun yok bizim. Mi? Yok mu acaba?
Aa, şu kahverengiler de büyümüş bayağı.
Ha, sen orada mısın?
<laughs> Tamam.
11. orada.
Hepsi tamam mı? Yenge ben gidiyorum.
Tamam. Yapamadım.
Sürmemiz başka zamana kaldı artık. Ne yapalım?
Aynen.
<laughs>
Böyle şimdi yağmur da var.
Akşin kaldı dışarıda neyse. Girer o ön taraftan.
Akşin. Akşin gel. Gel.
Gideyim Sultan anne. Gideyim anca odun modun keserim, dolunayla yeriz. Evet dostlar, eve geldim. Ve şu manzarayla karşılaştım. Dolunaycım marifetli elleriyle <laughs> çıkartmış. Bu arada yeni gelen komodinler Sultan anneden gelmişti. Ona tekrar selam olsun buradan. Kahverengiydi. Benim gelip çekmemi bekleyemeden biraz sabırsızdır kendi. <laughs> Ama olsun, resimlerini çekmiş. Buralara eklerim olmazsa önceki görüntülerini. Sonra güzelce boyamış böyle. Bence tertemiz, güzel olmuş. Siz nasıl buldunuz? Şimdi bir de kuruyunca, toplayınca tekrar gösteririz zaten. Şimdilik böyle bir görün. Yakında yeni yerlerde, yeni yaşamlarda, farklı konularla karşınızda olacağız. O yüzden hala abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Videolarımızı da beğeniyorsanız beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hadi o zaman güne devam edelim. Evet, yine geldik odun kesmeye. Yine zincirimizi attık. Yani bu zincir zınk zınk atıp duruyor. En ufak şeyde hani bir şeyden nem kapar derler ya. Öyle yani, gerçi ucuz etin yahnisi 360 liraya almıştım ben bu makineye. Yine bu zamana kadar iyi iş gördü. Görmeye de devam edecek öyle böyle derken. Şimdi ben bunları keseyim. Mustafa bir şeyler getirip koyacak muhtemelen. Depoyu biraz kullanabilir miyim dedi. Tabii ki dedim. O yüzden ben şu odunları bir kesip kaldırayım. Birazdan görüşürüz. Buradaki kesilecek odunlarımız bitti. Şimdi bunları bu tarafa istifleyelim. Şuraları bir derleyip toparlayalım. Ondan sonra yavaş yavaş günün sonuna doğru gelelim dostlar. Bakalım bugünün sonunda bir sürpriz olacak mı? Yoksa böyle duran şekilde gün bitecek mi? Az sonra. <laughs> Bugünlük bitti dostlar. Şöyle sol tarafa yığdık Dolunay'la birlikte odunları. Ondan sonra şuraya bir süpürttürdüm ama daha küreğimiz olmadığı için şuraya biriktirdim şimdi.
Yarın öteki gün <laughs> Hakan abinin plastik kürekten alır. Onları arabaya doldur çıkartırım. Öyle yer açıldı, bayağı iyi oldu. Önümüzdeki günlerde burası ile ilgili güzel planlarım var. Bir takipçimiz sağ olsun bir öneride bulundu. Burada mantar yetiştirsene diye. Çok da haklı. Tam da zamanı aslında. Kış sezonuna girdik. Yani buranın kışı normal şartlarda sonbahar, ilkbahar gibi mantarın yetişme ortamını sağlayabilirim burada. Daha önceden zaten Bursa'da yapmıştım. Kütükte mantar yetiştirmiştim. O kütükler hala mantar veriyor şu an. Hatta resimlerini de buraya eklerim. Şurasını güzel bir derleyip toparladıktan sonra öyle bir mantarhane değil olmasa da en azından şu dip tarafa bir 10-15 kütük atıp orada mantar yapmayı düşünüyorum. Evet dostlar, bu bölümde böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.